Bir süredir inceldik de inceldik diyorduk. İşte o takım bu. Bunun daha altı da var tabii ki. Neydi bu? 1000 kafa 2023 Daiwa Legalis 0.25 PE bir ip ve lider olarak Daiwa Prorex 0.18 kullanıyorum. Bazen de 0.16. Bu tarz kokulu silikon kurtçukları kullanıyoruz. Worm'ları. 2, 1.5, 2.5 gramajlı jighead'ler kullanıyoruz. Yakalamak bayağı keyifliydi ve heyecanımızı umarım bağışlarsınız. Ama biz çok keyif aldık ve bunu saklama gereği hissetmiyorum. Şimdi ne bunlar kullandıklarım? Bakın geçen paylaşımımda da bununla 41-42 santim civarında levrek aldım. Kıyıya sıfır noktasında. Bu 7 santimlik Ryuji'nin Jelly Worm UV Camo. Yine White Glow dedikleri bir sahte. Bunların hepsi kokulu. İçinde 20 tane falan oluyor sanıyorum. Mırmırımızı da bununla kandırdık. Bu UV Fire Tiger. Onları şunun gibi çeşitli ebat ve iğne boyutlarında olan jirketlerle kombine ediyorum. Genelde asist kullanmıyorum. Evet, çok keyifli yani bunlar sizin balık yok ortamda dediğiniz zamanlarda sizi çok şaşırtacak şeyler. Hani bunun yine Tiny Worm bu şekilde daha kısa boyutları olan işte 5 santimlik mesela veya daha evvelden de bilenler bilir, çokça çupra almıştım bunlarla. Yine Ryuji'nin Ajin Rocktail dediğimiz sahte gece de çalışıyor bu arada. Bayağı güzel bir paşa. Bize çok keyifli anlar yaşattı. Bu yüzden çok değerli. Bulunduğum bölgede de ben hiç mırmır almamıştım o bölgede. Özellikle böyle bir incecik bir takımda. Bu yüzden benim için oldukça kıymetli. Daha iyileri size rast gelsin.